Saygıyla selamlıyor ve hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, bugün hepimiz aslında Kahraman EMMİOĞLU ailesiyiz. Kendimi bu ailenin, Emmioğlu ailesinin bir parçası saymak, hissetmek de Rabbimin bana bahşettiği en büyük lütuflardan, onurlardan birisi. Dostlar, hayatta karşılaştığımız insanlar, yollarımızın kesiştiği insanlar, aslında geriye dönüp baktığınızda, okuduğunuzda bakıyorsunuz ki Allah'ın size bir lütfu. Hayatta karşılaştığınız güzel insanlar, sizde iz bırakan insanlar, sizde imzası olan insanlar aslında bir lütfü ilahi. Allah'ın size bir lütfu. Bu anlamda ben elli dört yıllık hayatımın şöyle bir geriye dönüp baktığımda hayatımdaki en değerli imzayı, o Rabbimin bana bahşettiği en bir lütfu Kahraman Emmi olarak okuyorum. Onu bize bir lütuf olarak, onu bize bir imza olarak, onu bize bir yol arkadaşı olarak bahşeden Rabbime de burada huzurlarınızda hamd ediyorum, şükrediyorum. Kahraman Emmioğlu'nu birkaç kelimeyle ifade etmek çok zor. Çünkü Kahraman abi birçok hasleti, birçok kimliği, birçok özelliği, vasfı üzerinde taşıyan bir isim. Aslında insanı kamil tanımına tam da uyan bir kimlik, bir karakter. Kahraman abi her şeyden önce bir vakıf insanıydı. Kendini vakfetmişti. Birçok şeye vakfetmişti. Engellilere vakfetmişti, ilme vakfetmişti, siyasete vakfetmişti, insan yetiştirmeye vakfetmişti. Belki de vakıfların en değerlisi insan yetiştirebilme vakfı. Üç insan yetiştirdim derdi ve o üç ismin içerisine Ali Şahin'i de katardı ve ben bununla büyük şeref, büyük onur duyardım ve ömrümün son anına kadar da onur, şeref duymaya devam edeceğim. Kahraman abi çok özel bir insandı. Her şeyden evvel belki de zaman zaman eleştirdiğimiz yanıydı bu. Herkese çok güvenirdi. İnanılmaz güven kapısı herkese açıktı. Danışmanlığına başladığım ilk günlerde Akit gazetesinde yazıyordu. Bana dedi ki Ali'ciğim, şu başlıkta bir makale kaleme, kaleme alır mısın dedi. Makaleyi kaleme aldım, kendisine arz ettim. Ali'ciğim dedi, bundan sonra ben makalenin başlığını söylüyorum, sen de dedi makaleyi yazıyorsun dedi. Ve ondan sonra Akit yazısının gazetesindeki bütün makalelerin başlığı Kahraman abime ama içeriği Ali Şahin'e oldu. Bu müthiş bir güvendi.
İnsana, çevresindeki insanlara duyduğu ve bahşettiği müthiş bir güvendi. Kahraman abinin diğer önemli bir vasfı ve özelliği gücünü ve yetkilerini delege ederdi. Yani çoğu insanda olmayan önemli vasıflardan birisiydi bu. Çünkü bir güvenirdi ve güvendikten sonra da o güvendiği insanlara sonuna kadar gücünü, yetkilerini delege ederdi. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreterken de böyleydi. Fiziksel Engeller Vakfı'nda yönetim kurulu başkanı iken de böyleydi. Bütün yetkilerini bize devrederdi ve hatta Aliciğim sen benim en çok imzamı atanlardan birisin ve benim imzamı atanlar da hayırla yol yürür derdi. Ve elhamdülillah onun imzasını atarak ve onun imzasını üzerimizde taşıyarak yol yürüyoruz. Kahraman abi aynı zamanda bir Allah dostuydu. Çevresinde, çevresinde pervaneler gibi dönen divaneleri vardı. Zaman zaman gelir, yardım isterlerdi, destek isterlerdi o divaneleri. Biz o divanelere, etrafında dolanan pervaneler gibi uçuşan divanelere bakarak derdik ki abimiz bir Allah dostu. Öyleydi nitekim. Ve bir günde dedik ki ya hocam ola ki sizi istismar ediyorlardır. Biraz frenlemek lazım. Olmaz dedi Aliciğim. Ola ki Hızır Aleyhisselam'dır. Ola ki Rabbim göndermiştir. Rabbimin gönderdiği birisine ben kapımı nasıl kapatırım? Böyle bakmak lazım dedi. O kendisinin kapısını çalan herkesi Allah'ın göndermiş olduğunu düşündüğü bir Allah dostuydu. Ve hiç kimseye kapısını kapatmadı. Bugün de biz Kahraman abimizi Rabbimize gönderdik. Rabbim de ona bütün kapılarını açsın inşallah diyorum. Kahraman abi saatlerce anlatsak bitiremeyiz. Benim hayat hikayemde, bugünkü Ali Şahin'in hikayesinde en büyük imza sahibidir. Onun rahli tedrisinden geçmiş olmak, onun tezgahında dokunmuş olmak benim için çok büyük bir şeref, çok büyük bir onur. Ve inşallah onun bu emeklerini bir hakkın taşıyabilmeyi Rabbim bize nasip eylesin. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Şehrimizin tam merkezinde, kalbinde Uzun yıllar adliye binası olarak e, vazife icra etmiş bu Gazi şehrimizin e, ruhunu tanımlayan binalardan birisine onun ismini nakşetmek çok kıymetliydi. Sayın Başkanımız Fatma Şahin Efendi, Hanımefendi onun ismini buraya vererek ismini Gazi şehrimizde yaşatıyor. Ama en değerli şey buradaki herkese bundan sonra Kahraman Emmioğlu'nun ruhunu yaşatabilmek, onun iklimini yaşatabilmek, ismini yaşatacağız ve hep birlikte Kahraman abinin ruhunu da temsil ederek yaşatmaya ve diğer nesillere aktarmaya devam edeceğiz. Rabbim makamını âli, mekanını cennet, kabrini pür nur eylesin inşallah. Sevdikleriyle kendisini cennette kavuştursun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
AK Parti Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Ali Şahin Beyefendi'ye hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi.